Evet, yeniden merhabalar. 14-15 Mayıs Salı ve Çarşamba bültenimize hoş geldiniz. Yoğun ama güzel geçen hafta sonunun ardından yine şöyle bir baktım hafta içinden işte La Liga var, Premier Lig var, birkaç tane maç aldık. İspanya Kupası'ndan final var. Sizlere yorumlamak istedim. Yine Premier Lig'den maçımız var. Yani ne yapalım, yine şöyle güzel sonuçlar çıkaralım dedim hafta içi de. En azından takip edeceğimiz miktarlarda girebileceğimiz güzel bülten oluşturmaya çalıştık. Bakacağız artık, yorumlayacağız hem de sizlere demiştim yani daha çok video, daha çok böyle maçlar, daha fazla bir arada olabileceğimiz döneme girdiğimizden yaklaşık bir aydır da böyle gidiyoruz zaten bahsetmiştim. Hani o kış döneminde biraz yaşadığımız sıkıntılardan dolayı videoları çekememiştik. Biraz aksaklar olmuştu, artık düzene oturttuk. Hem de ne demiştik? Biz geri dönersek neler yapabileceğimizi hepinize, yani hepiniz biliyorsunuz da yani bunlara bir kez daha şahit oluyoruz. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar yine çok güzel geçen bir pazar günü, yine çok güzel giden bir hafta sonuydu ki artık birim bazında tavsiye ettiğimiz yurt dışında yine <laughs> ayrı bir senaryoyla gidiyoruz. Orada da son bir ayın bilançoları gerçekten harika bir şekilde ilerliyor. Hani şöyle ekranları da verelim, mesela pazar günü maç öncesi tercihlerde Konya Samsun maç sonu 1, Trabzon İstanbul ilk yarı 1.5 üst gibi çok değerli oranlarımız vardı. 2'ye 1.80 falan mıydı? Öyleydi arkadaşlar. Artık işte yurt dışına daha fazla kim payına ne çıkarabildiyse bu şekilde gittik. Sonra ne yaptık başka, şöyle bakıyorum. Yurt dışı birinci kuponumuz Midtjylland'ın galibiyeti, Manchester United Arsenal maçı deplasman takımının galibiyeti, Fenerbahçe Kayseri maç sonu 1. Çok basitti ama yine gördüğünüz gibi 2.30 oran yapıyordu yurt dışında ve buna 1000 birim önerdik. Tabi bu euro, dolar neyle girilebiliyorsa artık TL ya da bilemem. Benim önerilerim bu şekildeydi. Yine yurt dışında bir ikinci kuponumuz. Karagümrük Galatasaray'da Galatasaray'ın galibiyeti ve Nordsjælland'ın maç sonu 1 ile. Bu da 1.90 bandındaydı ve 2000 birimde bunu tavsiye ettik. Bu da başarılı oldu. Yani görüyorsunuz bunları ve canlılarda özellikle Häcken Kalmar maçının 3.5 üstü çok güzeldi. Onu tavsiye ettik. Bodo maçının 3.5 üstü. Atletico Madrid maçının maç sonu biri devre arasında. Değil mi? Öyleydi bunlar. Arsenal maçının yine kombin yapmıştık hatta. Bu neyleydi? Canlının biriyle Atletico Madrid maçıyla. Tek yanıldığımız PSV'de güzeldi. 2.5 üstte bir deneme yaptık. Yani tek noksanımız, kusurumuz da buydu. Nereden baksanız, nereden bakmayalım full bir şekilde ilerlediğimiz bir gündü ki artık burada birim bazına bakıldığında biz ilerleyenler son bir ayda örneğin döviz bazlı gidenler, dolar birimleri dolar olarak değerlendirenlerin kazancı 400 bini geçmiş durumda. Gerisi onlardır, Euro'yu bilmem neyi fazlasını bilemem artık. Benden <laughs> bu kadarı kim payına ne çıkarabildiyse hep söylerim ama şansımız da yanımızdadır. Öyle gitmiştir ama yaptıklarımız her zaman yapacaklarımızın da teminatı olmuştur. Bunu bir kez daha vurgulayalım. Yorumlar için teşekkür ederim. Ona bülten sonunda bakacağız. Sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Biz şöyle maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. Tottenham Manchester City. Hep söylerim, Manchester City bu saatten sonra hafta sonlarında vurguladığım gibi babasının oğluna vermez o şampiyonluğu. Yani kazanır. Net bir şekilde kazanacağını bekliyoruz. Düşünüyoruz zaten. Galip gelecektir. Ama şimdi orana da Tottenham karşısında işte 1.20 oran açmış. Riske değer mi? Valla bence kazanır. O riske de kuzu kurtarıyorsa değebilir. Ama tabii özellikle yurt dışı 1.40-45 bandı idealdir. Ben burada ne bekliyorum? İlk yarıdan da City'nin çünkü ilk yarı baskısı oyunda artık şampiyona gidebilecek yolu bir an önce sonuca ulaşabilmek adına daha fazla görüyoruz onlardan da baskılı oyunları. Ama tabii ilk golü attıktan sonra maçları çok daha kolay çözüyorlar zaten. Mesela 1-0'dan sonra 2, yani 1-0'a kadar zorlanıp 2-3'ü rahat bulabiliyorlar. Ama yine de oranla bakıyorum ilk yarıdan galibiyetine 1.60 bandı oran var. Riske değebilir görüyorum ben, yani 1-0'da olsa ilk yarı kazanmalarını bekliyorum. Bu yüzden de bu hafta içi bülteninde riske atabilecek bir tercih olarak duruyor. Dileyenler değerlendirebilir. Son karar sizdedir. Yani maç son 2 bana yetiyor falan işte. Sen bilirsin, al geçebilirsin de. Şöyle bakıyoruz hemen. Real Madrid Alaves. Tabi La Liga'yı biliyorsunuz kolay kolay bültenlerimi almıyordum. Yani hani biraz ununu elemiş, eleğini duvara asmış takımlar var. İşte çok rotasyon yapan takımlar var. Belli belirsiz, yani La Liga'ya çok da güvenilecek bir lig iddaa açısından söylüyorum. Hem gol tercihleri olsun hem taraf tercihleri olsun değil. Real Madrid'e en çok güveniyorsun. Ona da oran açmıyor örneğin. Ama tabii Arda Güler ilk 11'de başlıyor. İşte biz de merakla izliyoruz. Çok işte gol attıkça seviniyoruz, gurur duyuyoruz. Sanki zevkli oluyor değil mi Arda'nın oynaması da. Tabii kadroya bakıyorsunuz. Joselu ile başlıyorlar örneğin. İşte Brahim Diaz'la başlıyorlar. Arda ile başlıyorlar. İşte Modric gene itibaren rotasyonda kurulan geçen mesela ne maçıydı? Granada maçının ilk 11 başladı falan. Yani işte rotasyonda ne kadar rotasyon? İşte Arda bugün dünyanın her takımında ilk 11'de oynayabilecek kalitede hemen hemen bir oyuncu yani. Hani genç olması biraz tabii onun daha tecrübelenmesi gerekiyor ama Brahim Diaz örneğin ya da Joselu ya da işte ne bileyim Camavinga'sı, işte Ceballos, kim olursa olsun. Yani ben burada o yüzden şunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu rotasyonların Real Madrid'de artı bir şeyler kattığını ligin son döneminde net bir şekilde düşünüyorum. Onu belirteyim. Bu yüzden bu maçta galip geleceklerdir. Ama burada tabii oran arayacağız. Oran arayacağız. Real Madrid Alaves'in de şu özelliği var. Yani Alaves biraz maçlarında Düğümün çözülmesi zor bir takım olabiliyor. Yani biraz daha dirençli bir takım olabiliyor. O yüzden hani böyle maçın çok 4-5'lere de gitmeyebilir gibi geliyor bana açıkçası. Hani burada mesela çok handikap yapmak yerine çok gollü bir maç beklemek yerine belki Real Madrid galibiyetini işte 4.5 altında gibi en ideali yorumlarsak 1.50'ye yakın oran var, 4.5 altında 1 gibi ya da işte 3.5 altı 1 gibi yorumlarsak 2 civarı oran var örneğin. Bu tarz denemede olabilir görüşündeyim. Tahmini böyle 2-0, 3-0 gibi bir Real Madrid galibiyeti beklenebilir ama işte ben Real Madrid'e güveniyorum. Yani direkt ya da oran yetiyordur vesaire. Alıp geçebilirsin. Dediğim gibi bu rotasyonlar güzel rotasyonlar. Kendini ispat etmek isteyen oyuncuların gösterildiği, kendi göstermek için çabaladığı ve uğraştığı maçlar. O yüzden ben Real Madrid tarafından değerlendirmeler yapılmalı diyorum. Arkadaşlar beğenileri unuttuk. Hemen şu beğenilere çökelim şöyle. Hemen güzel destek veriyorsunuz. Teşekkür ederim ama inanın bizim tek reklamımız sizlersiniz zaten. Sizlerin sayesinde bu programlar yapılıyor. O yüzden ben bu hatırlatayım. Şöyle hemen geçelim. Çarşambadan neler alalım, neler var elimizde. Halmstad, Häcken. Ya biliyorsunuz İsveç, Norveç, İzlanda elimizden geldiği kadar yorumlamaya çalışıyorum. Çünkü yaz dönemini de hem Avrupa Şampiyonası olsun hem bu maçlar olsun değerlendireceğiz. Bu maçlarla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Yine öyle bir maç bulmaya çalıştım. Size güzel oranlarda bulmaya gayret ediyorum açıkçası. Tabii yani biraz da 90 dakika izlemeyip genel anlamda istatistikleri, verileri, kısmen özetleriyle yorum yaptığımız liglerdir bunlar. Ama bunların sonucunda da hani belli bir standart oyunları var zaten. Yani çok üstüne koyamadıkları ya da çok geriye düşmedikleri belli bir standart ilerliyorlar. Mesela ilk 8 hafta sonucunda baktığımızda Halmstad takımının özellikle defans anlamında hani biraz diziliş olsun, işte dörtlü savunma, hücuma çıkarken üçlü savunma ya da geçiş oyunlarına çok rakiplerine yakalanma gibi zaaflarını gördük. O da gol yeme potansiyelini arttırıyor. Bunun yanında da bu oyun mantalitesi gol atma ihtimallerini de arttırıyor. Yani hem gol yeme hem gol atma ihtimalleri artan bir takım. O yüzden iddaa açısından goller beklenebilecek karşılaşmaları bize sunuyor ama taraf açısından net sonuçlar vermiyor. Onu da belirteyim, yani tarafına işte kazanır ya da kaybederine çok güvenebileceğimiz bir takım değil Halmstad. Yani ben burada ne yaparım? Tabii deplasman takımı Häcken da yani bugün ligin güçlü ekiplerinden bir tanesi. Hani az çok takip edenler önceki yıllardan da bilir. İşte bu ligde kim vardır? Malmö var. İşte ne bileyim böyle zaman zaman belli yıllarda AIK Solna falan parlardı ama bu sezonda çok yani yine iyi gidiyorlar altın sıralara, fena da değiller. İşte Häcken da potansiyeli iyi. İlk 3'te 4'te yer alabilecek ekiplerden biridir. Yani ben burada maçın gollerine güveniyorum ama şöyle düşünüyorum bir taraftan da işte 2.5 üstte gidecek örneğin 1.44 oran varmış. Gidebilecek yolda iki takımından da gol bekliyorum. O yüzden karşılıklı gol var mı 2.5 üst mü dersek var tercihi daha mantıklı geldi ve bu maçı da en azından güzel elle tutulabilecek bir tercih olarak geldi ve ben karşılıklı gol vara yorumlamak istedim. Dileyenler tercih edebilir. Var tercihi 1.40-45 bandıyla artık neyse. Hatta şu anda bakıyorum oran biz 1.40 gibi 1.50'ye dayanmış, 1.50 gibi oranı var. Yani güzel. Yani 2.5 üstte, yani ben var yerine 2.5 üstte oynamayı seviyorum dileyenler kuponlarında bunu da alabilir. Ben potansiyel 2-1, 2-2, 3-2 falan bir maç bekliyorum. Pozisyonlu maç bekliyorum. Görüp bakacağız. Yani ama çok aşırı güvenilebilecek bir lig mi? Ya o değil, daha çok aşırı değil ama bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Hafta içi bülteninde diyoruz misiller hafta sonuna göre kesinlikle bir tık daha aşağıda olmalıdır. Bunu da özellikle vurgulayalım değerli dostlar. Şimdi elimizde ne var? PAOK, Panathinaikos, Fatih Terim'in takımını ya yorumluyoruz. Yani Fatih Terim'in takımını yorumluyoruz da Fatih Terim sezon sonunda artık kuvvetli ihtimal ayrılacak. Yani hani karar, yönetimin kararı o şekilde olacak. Fatih Terim'in ayrılması yönünde bir karar verildi falan. Son maçlara çıkıyor artık, son iki maçı. Tabii PAOK takımı pazartesi günü bir maç oynadı. 2-0 kazandı Olympiakos'u. 3 gün arayla ikinci maçına çıkmış olacak. Bir erteleme maçı vardı onların da. Yani burada şampiyonluk ihtimalini kovalayacaksa, onun peşinden düşecekse kendisi aslında Panathinaikos'u yenmek zorunda ama işte Fatih Terim'in de genel anlamıyla oyun mantalitesini bildiğimiz için işte hep sizlere de zaten Yunanistan Ligi'ni bu yüzden anlattım, Fatih Terim maçlarını. Hani biraz daha çağ dışı futbol, hani biraz daha futbolcuları gaza getirici bir motivesi vardır Fatih Terim'in ama işte bununla hücum ediyorlar Allah Allah falan. Çok da gol yiyorsun. Yani böyle kaotik maçlar oynayabiliyorlar. Belki favori olmadığı maçları kazanabiliyorlar bu oyunla ama çok da net favori olduğu maçlarda da gördünüz bu sezonda Yunanistan Ligi'nde aldığı sonuçları. Yani şampiyonluk kaybedildiyse Fatih Terim'in takımı aslında ummadığı maçlardan 3-4 tane böyle maç oynadı. O maçlardan dolayı kaybettiler. Puanlar verdiler hep. Yani bu maçı da yine o yüzden gollere yorumlayabiliriz. Gol tercih. Bakarsın Panathinaikos deplasmanda 2-3 atar da gelir. Yani hiç belli olmaz ama 3-4 yeme ihtimali de vardır örneğin. Bunu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden 2.5 üstü, yani kaybedebileceği de çok bir şey kalmamış artık Panathinaikos'un. Yani defans yapabileceği bir durum yok. PAOK'un da mutlaka işte ihtimalini devam ettirecekse ki AEK bu ligi götürdü büyük ihtimalle ama 2.5 üstte yorumlayabiliriz. 1.51 gibi oran var zaten. Bir elden fazla oran var. 3'te 1.70 bandı falan oranı var. Ediliyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ya da 1.5 üst beni kurtarıyor örneğin. 1.30 da bana yetiyor falan. Ya sen bilirsin. Böyleleri de var. İşte 1.5 üst kuponu yapıyor vesaire. O kısımlar sendedir. Ben bu şekilde yorumlayabilirim bu maçı. En azından çarşambadan hafta içinden değerlendirilebilecek maçmış gibi duruyor. Şimdi Manchester United Newcastle maçı var. Premier Lig'den bunu değerlendireceğiz.
Ya tabii <clears throat> Newcastle'ın maçları da <laughs> biraz kaotik maçlar oluyor. Bir şekilde karşılıklı gol var da oluyor. En azından olmadığı maçlarda o beklentiye girebilirsin. Öyle bir takım. Yani zaten bakıyorsun 57 gol yemiş. Yani bugün ne bileyim birazcık defansta sağlam durabilselerdi, birazcık o geçiş oyunlarına çok izin vermeselerdi, biraz daha sakin kalabilselerdi belki. Hani bir 10 puan 15 puan daha üstüne koyabilirlerdi aldıkları puanları. Hani o kadar fazla dağıldıkları maçlar oldu. Gol anlamında çok baskılı oynayıp puan alamadıkları ya da bir puanla yetindiği maçlar oldu ki Newcastle United'ın. Hani taraf açısından o yüzden güvenemiyorum. Güven vermeyen bir takım. Net bir şekilde Newcastle United. Tabi burada neye girebiliriz, ne alabiliriz kısmına bakarsanız ya bu maçtan goller bekleyeceğim. Çok güzel, harika, müthiş bir de oran açmış 1.18. 3 gol bekleyip 1.18'de kazandık diye sevmek valla bana yeter diyen alabilir. Hani yazık yani bu kadar da düşürme. Ya 2.5 üstler önceden 1.30'un altına şu 3-4 sene 3 seneye kadar falan düşmez de ama işte gol ihtimallerinin olabileceği potansiyel maçları o kadar düşürüyorlar ki yazıktır, günahtır yani şu orana falan. O yüzden ne alabiliriz? Burada ne deneyebiliriz? 3.5 üst bekleriz. İlk yarı 1.5 üst bekleriz. En azından elle tutulabilir bir şeyler bulmaya çalışabiliriz. Yani nasıl bir sonuç olur arkadaşlar? İlk yarı 1.5 üst daha mantıklı gibi. Maçın daha hareketli başlayıp belki rayına oturması gibi. Zaten iki takımdan da var beklentim de var. Onun oranı da 2.5 üstten fark yok 1.17'lerde. Yani ilk yarı 1.5 üst sonucunda en azından değerlendirilebilecek. Fener Kayseri maçını hatırlar mısınız? Burada yorum yaparken yine demiştim. 2.5 üstte böyle bir oran açmış. 1.18 miydi? 1.15 miydi? Neydi? Ya 1.5 üstü oyna 1.80'den ilk yarı. Ya yatıyorsan bundan yat. Yattım diyorsan bundan yattım de ama kazanma ihtimali oldukça yüksektir de ve kazandı ilk yarısında 2 gol çıktı biliyorsunuz. Yani 3 gol de olmayabilirdi örneğin. Hani ilk yarı 1.5 üst bitip de maçın 2.5 üste gitmediği maçlarda gördüğümüzü varsayarsak bunu anlatmaya çalışıyoruz. En azından risk atabileceğiniz oran elle tutulabilir bir oran olsun. Ben bunu ilk yarı 1.5 üste yorumlayacağım ve bu şekilde bir değerlendirme yapacağım. Tekrar vurgulayayım. Ben gollere yorumluyorum. Sen artık 2.5 üst, 3.5 üst o kısımlar sendedir. Ben ilk yarısından alınmasının tarafındayım ve tercihindeyim bu maçta. Şimdi İtalya Kupası'nda çarşamba günü final maçımız var. Bizim takımımız. Severiz Atalanta'yı. Severiz. Atalanta'nın kadrosunu da. Ya ben hep anlatıyorum bak. Avrupa Ligi'nde finalde, işte kupada finalde, belki şampiyonluğu bile İtalya Serie A'da alabilecek kadrosu var Atalanta'nın. Hani bazı takımlarda tek oyuncu ön plana çıkar, onunla yürür gider, işte iki oyuncu falandır ama Atalanta'nın genel itibariyle başarısının takıma dağılmış bir hali var. Yani ön plana çıkan forvet oyuncu Scamacca'dır örneğin 10 golde. İşte Koopmeiners 12'de. De Ketelaere'si 9.60, Lookman 9, Ederson 6. Yani Paşalic'e 6 asist var örneğin. Yani takım oyunu oynayabilen bir ekip. Yani bu yaptığı golleri, asistleri paylaşabilen bir takım halinde ekip. O yüzden hani sakatlıkları da olsa en azından o enerji, yani o futbolu rahat bir şekilde devam ettirebiliyorlar. Tabi rakip Juventus'tur.
Yani burada her ne olursa olsun kolay bir final maçı değil. Ki Juventus'un artık sezon hedefi, yani başka bir yerde de hiçbir şey yok adamların. Yani mutlaka kupayı almak onlar da istiyor zaten. Oranlara bakıyorsun, iki tarafa da açılan oran aynı. Ya bu maçın 3 ihtimalde vardır. Yani Juventus kazanır, berabere biter, 90 dakikada uzatmalara giderse sürpriz değil. İşte Atalanta kazanır, sürpriz değil. Ama benim görüşüm ve tercihim Atalanta'nın bir tık daha yakın olduğunu düşünüyorum ve orana bakıyorum. Maç sonu Atalanta'nın kazanırına açılan oran 2,5 civarı oran açmış. Gerçekten de burada değerlendirilebilecek, riske atılabilecek bir oran var. Ama maçın da gollü geçmesinde çok aşırı derece gol olabileceğini düşünmüyorum. Öyle 4-5 oran bir şeyler yakalayalım falan gibi düşünenler varsa da işte 2,5 altında 1'e açılan <laughs> oran 4,5'tan fazla şu an 5'e yakın oran ama belki bu tarz denemeler de olabilir ki maç sonu Atalanta kazanabilecekse sanki böyle 1-0'larda 2-0'larda gibi bitebilecek maç olarak görüyorum bu finali. O yüzden bu tarz denemeler olabilir ama dediğim gibi maç sonu 1 değil. Hatta çok ideale çektim işte bana yeter vesaire diyenler. Hep diyorum bunu yurt dışında 1.35, 1.40, bizde de 1.20 oran var örneğin. Ya 1-0 çifte şanstır. Daha en ideali maçın. Sonra maç sonu 1, sonra daha yükseltirim. Alt tercihleriyle 1'i alırım örneğin. 4-5 oran her türlüsü çıkar bu maçtan. Ama tekrar vurgulayayım. Nacizane benim görüşüm Atalanta'nın sonucunda kupayı alabileceğini, en azından istikrarlı oyunlarıyla bu kupayı almaya tarafın daha yakın olduklarını söyleyebilirim. Ve bu şekilde yorumlamak isterim sizlere. Hızlı hızlı anlatmaya çalıştığım 6 maç oldu. Ya buradan da şöyle bir kupon tavsiyesi olarak da videoda kupon tavsiyesi yapacak olursak da arkadaşlar ben yani mesela City en idealinden alabilirim. Güzel durur. PAOK Panathinaikos maçının golleri güzel durur açıkçası. Böyle ikili kombinler yanına olmadığı 3. maç olarak güvenebileceğim tarzda. Yani United Newcastle gollerine güveniyorum ama buradan oran bulamadığımız için Halmstad Häcken maçının belki gollerine gidebilirim. Varını alabilirim. Böyle üçlü tercihlerle 3 civarı oran yapıyor. Diyorsanız değerlendirebilirsiniz ama maçlar tekli, ikili, üçlü bazda da istediğiniz oranları size getirir. 1.30, 1.40, 1.50. Gruplar üzerinden yine hafta içi maçları bunlar olur, ekstra olur değerlendireceğiz. Yine yurt dışı kuponları yapacağım zaten. Oradaki müthişlerimizi umarım kazancımıza devam edebiliriz. Ortalama oranlarımız 2 bandında şu an. 2 bandıyla gidiyoruz bakalım. Yine yaparız. Selçuk Altay selam, iyi geceler. Herkese bol şans diliyorum demiş. Teşekkürler. Mahir Arslan selamlar hocam, hayırlı yayınlar demiş. Çok sağ olun. İbrahim Çeçe iyi yayınlar hocam. Geçenlerin iyi olsun demiş. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Serkan Atuk selamlar sevgiler hocam demiş. Sağ ol Serkan. Nerelerdesin sen ya? Tolga Soma iyi geceler herkese iyi yayınlar kardeşim. Emekler için teşekkür ederim demiş. Değerli dostum Tolga Somay. Sana ayrı ayrı selamlarımı gönderiyorum. Eksik olma, her zaman buralarda sağ olsun. Kenan Çaygır abi hayırlı geceler, diline sağlık demiş. Eyvallah.
Mayra sana Türkiye'nin başkenti Yozgat'tan selamlar hocam demiş. Çok çok <laughs> aleykümselam, biz de selam gönderelim çok çok Yozgat'a. Kardeşim benim, sağ olasın. Evet değerli dostlar, başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı herhalde. Ufak ufak hepsine değinmeye çalıştık. Umarım şanslı güzel bir hafta içi bültenini geçirebiliriz. Belki Perşembe Cuma ekstra yaparız. Bakarız bir duruma göre. Hafta sonu zaten buralardayız. Yeter bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.